E, merhaba, Gülsüm ben. E, elli iki yaşındayım. Reklam sektöründe çalışıyorum. E, iki bin yirmi dört Eylül N L P sınıfına dahil oldum. E, bu hafta, yani bu iki hafta sonu benim için zorlu geçti. Kendimle ilgili, yaşamla ilgili, yaşam pratikleriyle ilgili çok iyi biliyorum dediğim şeyleri aslında bilmediğimi, ezberden gittiğimi, e, fark ettim. E, bir yumak gibi hissediyorum kendimi. Böyle ucundan bir ipi çektim ve şimdi o çözülmeye başladı. Bir takım farkındalıklar, bir takım yüzleşmeler, içsel muhasebeler sürecine girdim ki, e, bu, e, ifade ederken biraz ağır gibi geliyor ama, e, sizi çok besleyen, sizi çok değiştiren, dönüştüren, daha olumluya yönet-, yönelten bir süreç. E, çok etkilendim. Hala, e, yüzleşmelerim devam ediyor. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum.